Ne olmuş? Ne olmuş kız?
Ama.
Araba. Ha, ne olmuş arabaya?
Hı?
Ne olmuş?
Ama.
Kar yağmış, değil mi?
Hı?
Kar mı yağmış? Aşağıya yeri de çeksene. <laughs> Ne olmuş arabaya?
Hı?
Arabaya ne olmuş?
Hı?
Aa.
Güzel.
Ne olmuş teyzeciğim? Kar mı yağmış?
Ellere bak. <laughs>
Sen uyurken kar mı yağmış? Ay.
No.
Her yer beyaz olmuş Yağmur.
No.
Miyav mı var?
Hadi bakalım. <laughs>
El salla Yağmur.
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 Teyzeye el salla.
Yağmur gidiyorum ben. Bay bay yap bana bir.
Ama.
Arabaya, <laughs> arabaya ne olmuş teyzesi?
<laughs> Kar şokunda.
<laughs>
<laughs>
Ama.
Aa, aba. <laughs>
Baba.